GGTV Sesli Köşe Yazarından merhaba. Biliyorsunuz trafik sigortalarındaki primlerin yüksekliğinden dolayı çoğu kişi trafik sigortası yaptırmaktan vazgeçmişti ve primlerin düşmesinden sektör endişeliydi. Noyan Doğan bu konuyu haber yapmış ve trafik sigortasının köşesine taşımış ve trafik sigortasında yeni düzenleme yapılacak, her şey değişiyor demiş. Bakın neler değişiyor. Trafik sigortasında yaşanan soruna formül bulundu. Önce trafik sigortasındaki durumu özetleyelim. 2024'ün ilk yarısında sigorta şirketleri trafik sigortasında 10 milyar lira zarar açıkladı. 2023 yılını ise 13 milyar lira zararla kapatmışlardı. Muhtemelen bu zarar bu yılın sonunda 20 milyar lirayı geçecek. Trafik sigortasındaki zarar konusu yılların sorunu. Bir taraftan sigorta şirketleri kamunun belirlediği trafik primlerinin yeterli gelmediğinden şikayet ediyor, sürücüler ise primlerin yüksekliğinden yakınıyor. Sigorta şirketleri de trafik primlerini artık kamunun belirlememesine, serbest piyasa koşullarında fiyatların belirlenmesini talep ediyor. Primlerin yeterli olmamasının temel nedeni ise trafik kazalarında sigortadan ödenen vefat, sakatlık gibi bedeni hasarların yüksek olması. Özellikle bu hasarların tamamına yakınında sigorta şirketleriyle vatandaş mahkemelik, davalar da en az 3-4 yıl sürüyor ve sonunda masraflarla birlikte bedeni hasarın boyutu 2'ye hatta 3'e katlanıyor. Rakamla anlatayım ki daha iyi anlaşılsın demiş Noyan Doğan. 2024'ün ilk yarısında sigorta şirketlerinin trafik sigortasında ödeyecekleri bedeni hasar toplamı 4,5 milyar TL, bunun 1 milyar TL'si ödenmiş, 3,5 milyarı mahkemelik. Trafik sigortasında durum özetle böyle. İşte yıllardır süren bu sorunun çözümü için formül bulundu. Tek cümleyle trafik sigortasındaki bedeni hasarlar için kamu bir havuz oluşturacak. Vefat ve sakatlık tazminatları kamunun kurduğu bu havuzdan ödenecek. Şimdi konuyu biraz daha açayım. Kamu trafik sigortasına özel sadece vefat ve sakatlık tazminatları için bedeni hasar havuzu kurulacak. Bugün trafik sigortasında illere, araç grubuna ve sürücünün hasar basamağına göre trafik sigortası primlerini Sigortacılık ve Özel Emeklilik Düzenleme ve Denetleme Kurumu yani SEDDK belirliyor. Yeni uygulamada SEDDK belirlediği trafik sigortası priminin bir kısmını bedeni hasarlar için ayıracak. Bu oranı henüz net değil. Önümüzdeki günlerde Türkiye Sigortalar Birliği ile SEDDK bu konuda ortak çalışma yapacak. Sigorta şirketleri de sattıkları her poliçede bedeni hasar için belirlenen primin belirli bir oranını kamunun kuracağı bedeni hasar havuzuna devredecek. Bu oranın da %50 ila %80 arasında olması bekleniyor. Yani isteyen şirket bedeni hasar priminin %50'sini havuza devredecek. İsteyen %60'ını, isteyen %80'ini. En yüksek devir oranı ise %80 olacak. Tabii bu oranlar sigorta şirketlerinin mali yapısına göre belirlenecek. Mali yapısı güçlü olan şirket %50'yi devrederken mali yapısı diğerlerine oranla daha zayıf olan da ya da sermaye yeterliliği diğerlerine göre daha düşük olan da %80'ini havuza devredebilecek. Hasar olduğunda da vefat ve sakatlık tazminatları havuzdan ödenecek.
Konuyu bir örnekle açayım demiş. Diyelim ki SEDDK yapılan her trafik poliçesinin priminin %50'sini bedeni hasar primi olarak belirledi. Yine diyelim ki İstanbul'da otomobil sürücüsünün trafik sigortası primi de 10.000 lira. Bu 10.000 liranın 5.000 lirası bedeni hasarlar için belirlenen prim olacak. Sigorta şirketi de bedeni hasar priminin %50'sini hasar havuzuna devretme konusunda başta anlaştı. İşte bu 5.000 liralık bedeni hasar priminin 2500 lirasını sigorta şirketi bedeni hasar havuzuna devredecek. Misal bir başka şirket primin %80'ini havuza devretme üzerine anlaştı diyelim. O zaman da o şirket 5.000 liralık bedeni hasar priminin 4.000 lirasını havuza devredecek. Böylece bedeni hasarlar sigorta şirketinin sorumluluğunda olmayacak, vefat, sakatlık tazminatlarıyla uğraşmayacak. En önemlisi de mahkemelerde süren davalarla uğraşmayacak. Hasarlar kamu havuzundan ödenecek. Artık mahkemelerle, tahkim hakemleriyle bedeni hasar havuzunu işletecek kurum, ki bu da kamu kurumu olacak, onlar uğraşacak. Bu sistemin tüm detayları önümüzdeki aylarda netleşecek ve kuvvetle muhtemelen 2025'in ortalarında trafik sigortasında yeni döneme girilecek. Bu aşamada iki tespitte bulunayım. 2012 yılında yine trafik sigortasına yapılan bir düzenleme ile trafik kazalarında yaralananların tüm tedavi giderlerinin SGK'nın karşılamasına ve sigorta şirketlerinin de trafik sigortasından aldıkları primin %10'unu SGK'ya aktarmasına karar verilmişti. O tarihten bu yana da sigorta şirketlerinin trafik sigortasından kaynaklı sağlık gideri ödeme sorumluluğu ortadan kalktı. Yeni uygulama başladığında sigorta şirketlerinin bedeni tazminat ödeme sorumluluğu da kalkmış olacak. Bu durumda şirketler trafik sigortasından sadece maddi hasarları ödeyecekler. Peki bu durum trafik sigortasındaki yılların sorununu çözer mi? Bir kere kamunun böyle bir düzenleme yoluna gitmesi trafik sigortasının serbest tarifeye geçilemeyeceğinin sinyalini veriyor. Bedeni hasarların havuzdan ödenecek olması ve havuz şirketlerinin bu konudaki sorumluluğunu havuza devretmesi trafik sigortasındaki zararı ciddi oranda azaltır. Daha da önemlisi bu işten rant elde eden kesimler artık karşılarında kamuyu görecek ve istedikleri gibi at oynatamayacak ve vatandaşı mağdur edemeyecek. Tıpkı DASK'ta olduğu gibi demiş Noyan Doğan. Bir başka Sesli Köşe yazısında görüşmek üzere. Hoşçakalın.